Atsana, seni bekliyoruz.
Bre amına koyayım yavaş be.
Tamam, bir tanesi geldi, bir tane daha attı.
Bre amına koyayım yavaş be.
Hazır mısın? Söylüyorum şimdi. Senin ananın amına ne mutlu Türk'üm diyene yazayım. Amına kodumun çocuğu, iki tane ninja bana ne mutlu Kürdistan, Biji Kürdistan mı diyeceksin? Şimdi iyi izle yapacağım hareketi. Ne yaptı bu iki ninja jini? Kaç para iki ninja jini? 24 dolar. 24 çarpı dolar 6 de 144 lira. 150 lira. Ben senin gönderdiğin o 150 lirayı, tamam mı? Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyorum şimdi, canlı yayında yapıyorum. SMS'le bağışlayacağım. O bana gönderdiğin para sana mermi olarak geri dönsün. Anasını siktiğimin çocuğu. Sen bizi kendin gibi mi karıştırıyorsun? Verin abi bana SMS. Mehmetçik Vakfı. 2582'ye Mehmetçik yazıp gönderiyormuşuz. Ben 150 lira gönderdi olarak kabul ediyorum. Bu senin bana gönderdiğin Biji Kürdistan dediği gönderdiğin 150 lirayı şimdi burada 150 lira olarak 15 SMS atarak Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyorum. Tamam mı? 2582 Mehmetçik. Bunu da göstereceğim şimdi. 15 tane atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Verin abi bana SMS. Mehmetçik Vakfı.
Bre amına koyayım yavaş.
150 lira. Ben senin gönderdiğin o 150 lirayı, tamam mı? Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyorum şimdi, canlı yayında yapıyorum. SMS'le bağışlayacağım. O bana gönderdiğin para sana mermi olarak geri dönsün. Anasını siktiğimin çocuğu. Sen bizi kendin gibi mi karıştırıyorsun lan? He? 144 lira. 150 lira. Ben senin gönderdiğin o... Sen bizi... O bana gönderdiğin para sana mermi olarak geri dönsün. Anasını siktiğimin çocuğu. Sen bizi kendin gibi mi karıştırıyorsun lan? He? Sen bizi kendinle mi karıştırıyorsun? Biz satılmış mıyız ulan? Bekle. Nerede abi Mehmetçik Vakfı'nın şeyi? Bana SMS'lerini verin. Verin abi bana SMS. Mehmetçik Vakfı.
25.82'ye Mehmetçik yazıp gönderiyormuşuz. Ben 150 lira gönderdi olarak kabul ediyorum. Bu senin bana gönderdiğin Biji Kürdistan dediği